Merhabalar. Yeni bir Stardew bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kışın dokuzuncu günündeyiz. Evet, öyle bir durakladım. dokuzuncu günündeyiz. <clears throat> Arka planı falan değiştirmişim. Gene hatırlamıyorum tabii ki, her zaman gibi. dokuzu. Yarın Sebastian'ın doğum günü. Şey... Hmm, elimde bir adet şey çay var. Bir dakika. Ee, aa kahvelerim olmuş. Okey, güzel. Dur, çay, çayı nereye koymuştum ki? Demirim olmuş. Ha. Yıldız kaydı çayı var. Bu yıldız kaydı çayını yani bildiğim kadarıyla tüm köylüler seviyor ve hani doğum gününde verirsen bunu bir kişiye kalbin bayağı bir artıyor. Ayrıca hediye verdikten sonra bu çayı da verebiliyorsun. Yani o gün hediye kotanı doldurmuş olsan bile bu çayı verebiliyorsun. Ben de diyorum ki bu çayı Yunus'a, hı, Sebastian'a mı versem? Çünkü evden çıkmıyorum, zor buluyorum. Yoksa büyücüye mi versem? Büyücünün doğum günü ne zaman? Hmm. <clears throat> Sebastian'a vermeye karar verdim. Bugün öyle boş bir gün, yapacak bir şey var mı? Önce kışın tabii yapacak ne olabilir ki kışın? Şunları toplayalım. Ne güzel. Buraya koyalım. Bu olmuş. Aa, bunlar buraya değildi. Bunlar burada. Ben burada, evet. Aa, ne? Hmm, burası dolmuş. Seni alalım o zaman. Evet. Şey yapacağım. Bunu. <gasps> Lan gitti. Neyse, ondan vardı galiba. En son bir keçi daha almıştım. Neyse, üç dört tane bir, iki, üç. Düzensiz burayı çok ileride düzenlerim. Çabuk çabuk açtım serayı hani. Şu an sadece zanaat odası, duyuru panosu ve mahzen kaldı. Ha, balık havuzu da varmış. Pardon. Mahzene hiç para yatırmadım. <clears throat> Hmm. Bunu da koyalım buraya. Tamam. Bir köpeğimizi sulayalım. Öyle değil böyle. Ha. Bunda ne var? Bak bundan varmış tamam. Şurası da olsun. Öyle. Bunda ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle. Evet. Gayet güzel. Hmm, görev var mı ya? Görev yapalım. Değilse boş boş balık tutacağım. Var. Ne görevimiz varmış bakalım. Ay hayır. İçeri değil. Ee, zümrüt lazım. Ağrıyan dizine sürmek için. Emily. Zümrüt kaçıncı katta bulunuyordu ki? Elimde büyük ihtimalle zümrüt var. Aa, şimdi bunu seviyorum. Aa, burada görev var. Tamam. Güzel. Tüm her tarafı kazarsam bin tane odun çıkar mı? Çıkar. <clears throat> Önce şu Emily'nin görevini halledelim. İki günü var çünkü. Sonra... Ha, kömür çıktı güzel. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Burada olduğunu hiç sanmıyorum. Ay tekte buldum. Gel. Gel sen de. <clears throat> Aa, bir şey yapma. Zümrüt bulamadım. Neler bak. Bak iki tane gizli not bulmuşum. Keşke görmeden şu zümrüt bir tane. Miğfer bak yaver miğfer çıkmış. Neyse eve gidelim. Gizli notlara sabah bakayım. Miğferi giymeyeceğim. Dolaba koyabilirim. İyi geceler.
Günaydın, yeni bir gün. Hiçbir şey satış yapmamışım. Bugün Sebastian doğum günü, onu unutmayalım. Onun başında nöbet tutmama gerek yok. Hmm. Baldırmana gerek yok. Bir Balcı. Bugün bizim elimizde. Hmm. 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 Şeye bakacaktık. Gizli not. Okey, bunu yapabiliriz. Bu ne? Jasper'ın kitabından bir sayfa. Kimileri tarafından orman ruhları ya da cünümalar olarak bilinen canlıların ihtiyarladıktan sonra terk edilmiş binalarda yaşarmış. Bilindiği üzere insanlar gittikten sonra doğa kendisine ait olanı geri alır. Dolayısıyla cünümalar da şüphesiz ortaya çıkar. Halk arasındaki inanışa göre cünümalar, barakalarına bırakılan mücevherlere yakınlık duyuyor. Bir de en sevdikleri yiyeceğin kuru üzüm olduğu ancak avuçtan almayacak kadar, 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 kadar utangaç oldukları yazılmıştır. Ben şu kadar utangaç olduklarını birleştirip kadangar yaptım. Elbette tüm bu iddialar şüphe duyulan, doğrulanmamış kaynaklar tarafından ortaya atıldı. Bildiğim kadarıyla bu canlıların varlığı dahi kanıtlanamadı. Kanıtlandı. Tavuklar da bitti. Aa, bunlar olmuş. Sütü falan yok. <clears throat> Param var da <laughs> yok. Satmaya kıyamıyorum. Öyle de bir şeyim işte. Bak, aa, bu sekiz bin yapıyor zaten. Çok lazım olursa satarız. Şimdi elimize bir adet gözyaşı alalım. Aa, zümrütü unutmayalım. Zümrüt değil mi? Zümrüt, tamam. Emine'ye zümrüt götürelim. Köpeği sulayalım. Köpek yok. Nerede? Sevecektim yok. Okey. Emily. Emily. Günaydın. Hey, yastığım bildiriyi gördüm. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ünlü kitabı. Böyle büyük bir ev. Harley ve bana göre Harley değil, Harley. Artık nasıl okunuyorsa. Çok da büyük değil be. İki oda bir salon. Hı hı. Benimki daha büyük. David, paramı ver. Peki. Bunun kışlık kıyafetini beğenmedim. Çekil kız.
Bunu kesebiliyor muyum? Bana ne? Kesmek istiyorum. Neyse. Çayı alıp alt ormana geçiyorum. Evet, ormana indik. Şimdi odunculuk başlasın canım. Evet, bugünkü serüvenim bu kadarmış. Enerjim şimdi gidip Sebastian'ın evinde nöbet tutacağız. Tamam, okey. Hadi orada görüşürüz. Lütfen Sebastian evde olmasın. Lütfen Sebastian evde olmasın. Lütfen Sebastian evde olmasın. Allah kahretmesin. <laughs> Onun çıkmasını bekleyeceğim ben. Çıkarsa. Oha, çıkıyor. Gel. Gel gel. Senin doğum gününü kutlayacağım. Bakın şimdi. Sebastian'la bir kalbiz, tamam mı? Dur. Rica ederim, ne demek? Dur bir de bunu al. Ya. Rica ederim. Gördünüz mü? O çayı da verebiliyorum öylelikle. Tadam. Kalbimizi fullledik. Aklımız topumuz. Oha. Kiminle evleneceğime karar veremedim canım benim. Ama Abigail istiyorum, okey. Daha demin giremediğimiz bile şu an girebiliyoruz mesela. Böylelikle kolay bir şekilde kalbinizi fullleyebiliyorsunuz. Tamam, şimdi elimdekileri düzenleyelim envanterimizi. Öz köpeği sevmemiştik sabah. Adın neydi senin? Bu ne? İki tane bulmuşuz. yirmi, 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 yirmi. Bu da böyle oluyor muydu? Gözüm parladı. Dur. Ama hı, badem. Niye balım koymadım ki? Benim balım adında köpeğim vardı. Adında. Çok güzel. Şimdi bunu da koy.
Tamam. Kalsın. Bunu sat. Paramı da sat. Bunu sat. Bunu da sat. Ee, turna balığı elimizde varmış zaten, bir tane yeter. Tamam. Dört tane. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Üç. Azıcık yorulalım, bir şey olmaz. Bir, iki, üç, dört. Bakayım. Bu ağacı da şuraya dikelim. Bunu da buraya koyalım. Ah. Her yaptığımı tek tek söylemek zorunda değilim ama otomatikman söylüyorum de değil. Burada ne vardı bir dakika? Hmm. Tamam. Şu an reçellik bir şey yapmadım. Bu kadar. Bir bölümün daha sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Umarım eğleniyorsunuzdur. Severek